Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Dubai çikolatası yapıp yaptık. Ve şu an deniyoruz. Çok güzel bir şeye benziyor bu arada. Çıkardık. Hadi gelin.
Biz yapmıştık.
Yaptık evet.
Videosunu çekmiştik onu.
Hatta ateşle ben yaptık yani.
Evet, hiç annemle babam biraz ocak açtı.
Arkadaşlar. Yani o, o aç aç.
Bak arkadaşlar mük.
Değil mi? Şimdi ateş biraz uzağa alsın. Keseceğim çünkü.
Çok güzel.
Bu arada arkadaşlar benim adım İlay. Kardeşim Ateş.
Benim adım.
üç D sınıfındayım.
Zaten
Ö- öğretmenim arkadaşım beni tanısın lütfen yani. Like atıp abone olsun.
ablam, hatta benim bir fotoğraflar diye bir uygulama var. Orada öğretmenlerin ismi yazıyor. Orada Çiğdem Duman var. Çiğdem Duman diyorum. Özlem Duman var.
Lütfen arkadaşlar bu videoyu izleyin. Zaten ben size söyledim.
Tadımı ben yapacağım.
Tadımı tabii e, ben kamerada olacağım bu sefer. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ve bunu da ikiye bölüyorum. Ve bunu ben tadacağım. Bunu da Ateş tatsın.
Arkadaşlar.
Tabii ben şu an alacağım. Bir de arkadaşlar çok güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar bakıyoruz.
Ateş tadıyor.
Görünüşü çok güzel.
Göster bakalım. Güzel mi?
Çok güzel.
Arkadaşlar nasıl bir tadı var? Yo bir de çok güzel yiyorsun. Oh afiyet olsun. Evet arkadaşlar bir de ben deniyorum. Bir de Ateş beni çeksin. Hop. Arkadaşlar deniyorum. Hmm.
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Hmm. Çok güzel. Deneyin. Hmm. YouTube'dan falan bakıp bak şey yapabilirsiniz. Her yerde hmm, yapılışı var yani.
İsterseniz bizim videomuzdan bakın.
Video yani bir daha yaparız, size çekeriz.
Evet yaparız. Malzemelerini de alırız. Çok güzel. Ben bir tane daha yiyeceğim.
Yok bir tane daha yemeyelim. Zaten her şey fazlası zarar değil mi arkadaşlar? Evet.
Ne?
Evet. Video bitir. Bitir.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz cimciklerim.
Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.